Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir tarifle geldim. Salatalık dolması yapacağız. Ee, zeytinyağlı salatalık dolması. Bu tarif şefin mutfağından ve gerçekten mükemmel bir tarif. Bunu sizlerle paylaşmazsam olmazdı. Ee, o yüzden bu tarifi yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm nefis bir tarif arkadaşlar. Dolma yapacağımız için salatalıkları biraz büyük seçtim. Bir buçuk kiloya yakın salatalığımız var. iki tane büyük soğan, üç diş sarımsak, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, bir tutam e, nanemiz var arkadaşlar. Onları da güzelce yıkayıp hazırladım. Baharatlarımız var. E, kekik, nane, karabiber ve pul biber. Bir su bardağına yakın da zeytinyağımız var. Çok az tarçın kullanacağız. Bir su bardağı pirincimiz var. Pirincimizi de yıkayıp hazırlayalım. Soğan ve yeşillikleri de doğradıktan sonra hiç vakit kaybetmeden dolmamızı yapmaya başlayalım. Önce soğan ve zeytinyağını tavamıza alalım. Soğanları biraz pişireceğiz arkadaşlar. Çok fazla kızartmadan normal zeytinyağlı içi yapar gibi pişirelim. Sarımsakları soğanlar biraz piştikten sonra ekleyelim. Zeytinyağını yarım su bardağından biraz daha fazla ekleyelim. İç harcı birazcık yağlı olsun. Soğanlar biraz yumuşadıktan sonra sarımsakları ekleyelim. Biraz da sarımsakla karıştırdıktan sonra pirincimizi ekleyebiliriz. Pirinci en az üç dört dakika karıştıralım arkadaşlar. Hemen suyunu dökmeyelim. Şöyle birazcık karıştırıp kavuralım pirinci. Daha sonra suyunu ve baharatlarını ekleyeceğiz. Normalde ben zeytinyağlı yaptığım zaman pirincin üzerine hemen suyunu ve baharatlarını ekliyorum. Ama bugün şefin tarifiyle yapacağım. O yüzden en az üç dört dakika karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Soğan ve pirinci birlikte karıştırdıktan sonra baharatlarımızı ekleyelim. bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber ekledim. Güzelce karıştıralım. Daha sonra suyumuzu ekleyelim. bir su bardağı pirinç eklemiştim. iki su bardağı dolu dolu su ekledim arkadaşlar. iki tane küp şeker ve tuzumuzu da ekledikten sonra kapağını kapatmadan kısık ateşte yavaş yavaş pişmeye bırakalım. İç harcımız pişerken biz de bu arada salatalıkları hazırlayalım. Önce salatalıkların üzerine çatalla çizikler atalım. Çok fazla bastırmadan yüzeysel olarak üzerinde çiziklerin gözükmesi yeterli olacak. Pişerken suyunu ve lezzetini içerisine alsın. Her yerine gelecek şekilde bütün salatalıklarımızı bu şekilde yapıp hazırlayalım.
Salatalıkları çizdikten sonra baş kısımlarını keselim. Sadece bir tarafını keselim. Kestiğimiz parçaları daha sonra kapak olarak kullanacağız. Onları da atmayalım. Salatalık dolmasını ilk defa burada Bodrum'da yedim arkadaşlar. Açıkçası daha önce hiç yemedim ve yapmadım. Bugün ilk defa yapıyorum ve gerçekten çok beğendiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Bu dolmayı yapıp sofraya koyduğunuzda hiç kimse salatalık olduğunu anlamayacak. Görüntüsü kabak dolmasıyla birebir aynı ama lezzeti biraz daha farklı. Kabak dolmasını kızartmadığınız zaman e, ya da ben kendim öyle yapıyorum, kızartıp yapıyorum. E, o zaman lezzetli bir dolma oluyor ama kızartmadan yaptığınız zaman çok e, lezzetsiz ve sası sası bir tadı oluyor. O yüzden salatalık dolmasının tadını daha çok sevdim. Bunu mutlaka denemenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir tarif ve çok pratik bir tarif. Salatalığın içerisine oymak da çok kolay. Yumuşak olduğu için kolayca oyacakla oyabilirsiniz. Hatta bir çay kaşığı yardımıyla dahi oyabilirsiniz. Normal dolma yaptığınız zaman birkaç tane salatalık yapıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Daha önce yapmadıysanız bu şekilde deneyip test etmiş olursunuz. Bu arada iç harcımız da hazır. Suyunu çekene kadar pişirdim. Biraz dinlenmesi için on dakika beklettim. Şimdi üzerine doğradığımız küçük küçük yeşillikleri ve tarçınını ekleyelim. Yarım çay kaşığı kadar tarçın ekledim. Tarçını damak zevkinize göre artırıp ya da eksiltebilirsiniz. Son olarak ince doğranmış nane, maydanoz ve dereotunu da ekleyip güzelce karıştıralım. Salatalık dolmasını fırında pişireceğiz arkadaşlar. O yüzden kullanacağımız tepsi çok büyük olmasın. Salatalıkları dolduracak şekilde bir tepsi olsun. Etrafında fazla boşluk kalmasın. Salatalıkları bütün haliyle yaptığımız için küçük bir çay kaşığı yardımıyla içerisini dolduralım. Daha sonra dibine kadar malzemenin iç harcının yerleşmesi için bir iki tık tık yapalım. Yerleştirelim. Boşalan kısmı tekrar dolduralım. Çok fazla sıkıştırmayalım. Salatalıklara birkaç tane kürdanla delik açalım. Tepsimize yerleştirelim. Bu arada Fatih Şef de devreye girdi. Dolmaya kapak kapatacaktık, ayırmıştık. E, tamamını yaptıktan sonra kapağını daha sonra kapatalım. Bugün şefin mutfağından, işin uzmanından salatalık dolması yaptık. Umarım beğenirsiniz sizler de. E, dediğim gibi arkadaşlar gerçekten çok beğendiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Gönül rahatlığıyla tereddütsüz yapabileceğiniz bir dolma tarifi.
Tamamını doldurduktan sonra kapaklarını da kapatalım. İsterseniz domatesle de kapatabilirsiniz. Ama salatalığın baş kısmıyla kapattığınızda daha orijinal bir görüntü oluyor. Salatalık dolmalarımız pişmeye hazır arkadaşlar. Üzerine sos hazırlayalım. Sos için üç tane şeker, biraz su ekleyelim. üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Tuzunu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Dolmaların üzerine dökelim. Daha sonra üzerine bir tane portakal, bir tane de limon kabuğu rendeleyeceğiz. Aslında limon kabuğu ve portakal kabuğunu iç harcın içerisine koyacaktık ama ben unuttum onu koymayı. O yüzden üzerine rendeledik. Ee, ama içerisine koymanızı tavsiye ederim. Çok çok daha güzel oluyor. En azından tadını almış oluyor içerisinde. Portakal ve limon kabuğunu da rendeledikten sonra üzerine suyunu ekleyelim. Suyu ilk koyduğumda fazlaymış gibi geldi bana ama e, şefimiz salatalıkların üzerine çıkana kadar su olması gerektiğini söyledi. Fırında piştiği için e, suyu çekiyor arkadaşlar. Toplamda üç su bardağı su ekledim. Salatalıklar pişene kadar üzerine alüminyum folyo ya da yağlı kağıt kapatalım. Alt üst ayarda önceden ısınmış fırında iki yüz derecede pişirelim arkadaşlar. Dolmaların piştiğinden emin olduktan sonra üzerindeki yağlı kağıdı alalım. yirmi yirmi beş dakika üstü kızarana kadar tekrar fırına verip pişirelim. Eğer isterseniz üstünü kızartmadan bu şekilde de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Salatalık dolmalarımız pişti arkadaşlar. on on beş dakika soğuması için dinlendireceğim. Daha sonra sunum için hazırlayalım. Bugün şöyle farklı iki sunum tabağı hazırladık. Çok beğenerek ve keyifle yaptığım bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Gerçekten denemenizi tavsiye edeceğim bir tarif. Tarif için de ayrıca Şef Fatih Çetinkaya'ya da çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Başka bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.